Mehmet Barlas, Akşener masayı tekmelerken İmamoğlu'yla Yavaş'ı da bitirdi. Yaklaşık bir yıl önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerine kurulan altılı masa dün itibariyle dağılmıştır. Bu masanın üyelerinin içinde yaşadıkları toplumu ve yaklaşmakta olan seçimin önemini anladıklarını zannetmiyorum. Egosu tavan yapmış altı kişi on iki kez bir araya geldi. Türkiye'nin gündemini meşgul ettiler, insanların vaktini çaldılar. Her şey çok iyi gidiyor yalanıyla aylarca seçmenlerini kandırdılar. Sonuçsa hayal kırıklığı. Meral Akşener dün kameralar karşısına çıktı ve masayı tekmeleyerek devirdi. Bir yıldır büyük gülücükler dağıtarak toplantı yaptığı isimlere ağzına geleni söyledi. Yedi içti, hesabı ödemeden kalktı. Artık yüz yüze bakmaları çok zor görünüyor. Cumhurbaşkanlığı yarışı bitmiştir. Akşener konuşmasında bir de sürpriz yaptı. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı göreve davet etti. Akşener'in sözlerinden bu iki belediye başkanıyla konuştuğunu ama olumsuz cevap aldığını anlıyoruz. Biliyorsunuz Akşener'le Kılıçdaroğlu farklı zamanlarda İ B B Başkanı İmamoğlu'nu evladı gibi gördüklerini söylemişlerdi. Anlaşılan o ki İmamoğlu babasının yanında durmayı tercih etmiş. Ancak cevapları ne olursa olsun bundan sonra yapılacak hiçbir açıklama bu iki C H P'li ismin partilerinin arkasından gizli kapaklı işler çevirdiği gerçeğini değiştirmeyecektir. Aylardır Akşener'le adaylık planları yapan bu iki C H P'li belediye başkanı şimdi Kılıçdaroğlu'nun yüzüne nasıl bakacak? Anlayacağınız Akşener büyük bir siyasi kumar hamlesi yaparken son dakikada kendisiyle birlikte hareket etmek istemeyen İmamoğlu'yla Yavaş'ın siyasi hayatını da büyük ölçüde bitirdi. Peki şimdi ne olacak? Akşener'in çağrısına büyük bir sürpriz olur ve bu C H P'li belediye başkanlarından biri olumlu cevap verirse o zaman C H P biter, Kılıçdaroğlu'nun sonu gelir. Akşener bu çağrısına olumsuz cevap alırsa, yani bu kadar öfke nöbetlerine rağmen bir aday çıkaramazsa bu kez İYİ Parti siyasetten silinir. Bu saatten sonra Cumhurbaşkanlığı yarışı bitmiştir. Konuşacağımız tek yarış Akşener'le Kılıçdaroğlu arasındaki ana muhalefet yarışı olacaktır. Akşener'le Kılıçdaroğlu'nun önünde şimdi uzun bir dikenli yol var. Bakalım bu yolun sonunda ayakta kim kalacak? on dört Mayıs hamlesi masayı çökertti. Peki bir yıldır birbirlerine gülücükler dağıtan altılı masanın üyeleri nasıl bir günde birbirlerine girdi? Bunun cevabı basit. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dört Mayıs seçim tarihinin arkasında durması masanın dağılmasına neden oldu. Aslında onlar Kasım ayına kadar zaman kazanmayı umuyorlardı. Hatta uzun süre ortalarda görünmeyen Bülent Arınç'ı bile piyasaya sürdüler ancak başarılı olamadılar. Akşener, Şubat ayı içinde altılı masayı kendi adayı üzerine ikna edeceğini düşünüyordu. Ancak altı Şubat'ta meydana gelen asrın felaketi muhalefetin bütün planlarını bozdu. Sonuç olarak Erdoğan'ın on dört Mayıs hamlesi altılı masayı aday çıkarmaya zorladı ve çökertti.
Muhalefet, dağılan masanın enkazının altından çıkmaya çalışırken Erdoğan ne yapıyordu biliyor musunuz? Deprem bölgesindeki yirmi bir bin konutun temelini atıyordu. Altılı masanın bu kepaze haliyle ülkeye vereceği hiçbir şey yoktu. Biz zaten biliyorduk ama muhalif seçmenin de bunu anlaması çok iyi oldu. Şimdi on dört Mayıs seçimleri için geri sayım başladı. Çok zaman kaybettik. Bu seçimleri kazasız belasız atlatmamız lazım. Daha fazla vakit kaybetme lüksümüz yok. Erdoğan'ın yapacağı çok şey var.